Dünya alem delikanlı görsün. Boy poz endam görsün maşallah.
Tükürme artık, tamam yeter. Hem ben kendim iş bulurum anacığım.
Olmaz. Senin kafan daha yerine gelmedi. Allah korusun ya yolunu kaybedersen ne olacak?
İyi de anacığım. Anasıyla gidene kimse iş vermez biliyor musun?
Olur mu oğulcuğum? Ben rüyacığımla konuşup arka çıkacağım sana. Bak nasıl sokuyorum seni işe. Ama rüyada diyecek. Ne işi? Onun dinlenmesi lazım. Haklı kız. Hadi biz evimize dönelim. Hadi hadi hadi.
Senin yüzün gülmedi zaten. Başına gelmedi kalmadı. Aha, oğlun geldi oğlun.
Anam kurban oldum. Ağlama artık. Bak beni de üzüyorsun.
Dinlemez ki. Hep ağlıyor.
Nasıl ağlamayayım oğul, içim yanıyor içim. Sen beni burada bir başıma koyup gurbet ellere gidersin. Ben sensiz ne ederim? Derdimi kime derim?
Keyfinden mi gidiyor çocuk? Anlat lan.
Anam, garip anam, çilekeş anam. Ben seni böyle bırakıp gitmek ister miyim hiç?
İstemez. Söyle anlat anana.
Ama gitmem gerek anam. Sen bunca yıl bize baktın, büyüttün, yemedin yedirdin, giymedin giydirdin. Şimdi sıra bendedir anam. Almanya'ya gidip iş bulacağım. Çok para kazanacağım, çok. Hem sonra seni de alacağım yanıma. İnan anam, elini sıcak sudan soğuk suya koymayacağım.
Oğlum kurban olur anası.
Ben kötü adamım be. Beni de kendine benzettin kadın. Ağlama kadın, ağla. Bir şey.
Oğlum ne bakıyorsun öyle salak salak? İşmiş yok, hadi yürü eve gidiyoruz.
Olmaz. Ben anası ona çalışıp hizmet ederken evde yan gelip yatıyor dedirtmem. Anam. Garip anam. Bundan sonra sıra bende. İş bulacağım. Elini soğuk sudan sıcak suya komam artık. Almanya'ya gidiyorum ben.
Ne Almanya'sı?
Almanya yok. Almanya nereden çıktı ya? Unut onu. Almanya yok. E ben gidip iş bulacağım. Bak. Bunca yıl sen bana baktın. Yemedin, yedirdin. Giymedin, giydirdin. Ne mübarek anasın sen öyle. Bundan sonra sıra bende. Gidip iş bulacağım.
Aslan oğlum benim. Madem bu kadar heveslisin, gel işe.
Ya şunu tut bakayım. Sen şimdi eve git, ver elini öpem.
Eve git de uzun uzun dua et. En uzunlarından olsun ama. Hadi.
Olmaz. Ben duamı yolda da ederim. Elem terefiş, kem gözlere şiş.
Yapma.
Elem terefiş, kem